Merhaba arkadaşlar.
Merhaba çocuklar, merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda ne oynuyoruz?
Subway Surfers en çok puan toplayan.
Evet, bilgisayarda Subway Surfers oynuyoruz. Bu oyunda en çok puan toplayana bu robotu hediye edeceğiz.
Evet.
Tamam mı? Bir gün boyunca bununla oynayacak. Işıklı böyle güzel, tamam.
Ver, ver, ver.
Kazanana bunu vereceğiz.
<laughs>
Tamam, başlıyorum büyükten küçüğe.
Hatta
Baba, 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 baba,
bu robotun videosunu da ayrı bir çekelim güzel böyle, tamam mı? Olur mu?
Olur.
ver, baba, bunu buraya koy.
Tamam, şimdi ilk önce İshak sen oyna. Tamam. Hadi yine sen biraz oyna o zaman. Tamam.
Sonra benim sıram geldi.
En çok puan toplayan robotun bir günü İshak elendi.
Arkadaşlar bakın elde oynuyor.
Daha sayılmadı.
Ya.
Hayır, herkes 3 el oynuyor.
Ama daha yeni başladım oyunu.
Bir elin bitti. Bir elin bitti. Bu ikinci elin.
Tamam şimdi. Ama kaç puan topladım göreyim.
Evet, şimdi tekrardan oynuyor İshak. En çok bakın puanı kim toplayacak?
Altsız.
Heli senin burada rekorun kaç kızım?
11. Heli saymayı unutma.
Evet, çok fazla. Ben senin telefonda bir sürü karakter aldım.
Evet, onun telefonda da oyun vardı.
Ama ya ben bunu zıplam. Bu nasıl zıplayacağım?
Merhaba.
Niye robot?
Dünya da oynuyor bunu.
Robotun da güzelmiş ha.
Ama bu bizim ya.
Bizim odada uyurken hep açık kalıyor.
Ben bir yapını çok seviyorum.
Evet, gece lambası olarak kullanabiliyor.
Allah.
Ama biz bununla korkmuyoruz. Burada şarkı açılıyor biliyor musunuz?
Ama şarkıları çok kötü.
Evet, şarkı açılıyor, müzik aç. Evet, şarkılar bakıyor.
Ama bebekler için.
Keşke Bluetooth'ta olsaydı müzik açabilirdik.
Evet.
Diyor.
Neyse, onun da videosunu ayrı çekelim karanlık.
Lan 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 lan.
Karanlıkta bir gece videosu çekelim, sonra onda kullanabiliriz, olur mu?
Lan adamlar dibimde.
Abla, baba bunu
Allah.
Öyle.
İkinci hakkım.
çıkartabiliyor mu?
Son hakkım.
Son hakkın.
Baba, baba, baba,
İsa kaç oldu puanın?
Bakayım.
baba, baba bu çıkartıyor
Bakıyoruz.
O çıkmıyor.
mu?
565. Say.
565, tamam.
565.
Şuna basacağım. Bas. Tam direkt play'e bas.
Kolay.
Son bir hak.
Tamam. Son bir hakkın kaldı.
565. Eli say bak.
İsa çok kötü başladı.
Ya valla ben bu oyunda çok kötüyüm.
Ben çok iyiyim.
Çok çok kötü müsün?
Telefonda iyiyim. Ben telefonda iyiyim.
Videodan önce diyordun ben yenilmezim diyordun.
Telefonda çok iyiyim.
Kral benim, padişah benim diyordun oğlum.
<laughs>
Ya o kadar da değil ya.
Arkadaşlar bak bu sıkıyor yani.
Bakın.
Bak takılıyor sıkıyor.
Lan hayır.
Ben de.
Aha.
Eldi.
İshak puanı dur. 565 ilk puan.
Eldi değil mi yapmadı? Abi verdi değil mi?
Şimdiden hiç puan
565. 260.
<laughs> Arkadaşlar
260 ne yaptı? 700.
500, 700, 800.
yavaş konuşuyor.
Hayır, tamam, toplayacağız.
En sonunda toplayacağız.
Zaten videoda belli puanı. Evet. Baştan başlayacağız şimdi.
Bakalım kaç puan almış? 245.
245.
Bak skor diyor.
Tamam, devam et. Şimdi başladı.
Arkadaşlar bakın diyor ki elektrik yapar.
Bakayım. Evet, tehlikeli.
Hadi. Uy.
Ölecekti lan.
<laughs>
Evet.
Son anda ölüyordum.
Ya.
Yani bu yapanı çok sevmiştim arkadaşlar. Hiç bunu görmemiştim.
Oo, rokete bindi Helin.
Abim de gelmedi.
Bende şans mı var?
Yok.
Yani.
Kötü vardı ama ya.
Hayır sen kendini çok... Aa, nereye takıldı o?
Nasıl?
Takılmadı, onun suçu değil, polis yakaladı onu.
Nasıl yakaladı oğlum?
400, 500,
Oo, 400.
Oo.
600.
Yo, birinci Helin oldu bile.
Ne
Devam et.
Hayır.
oluyor? Kalan neden öyle?
Ben 800, ben 700'üm, elin 600.
Tamam bunda geçer. 200 alsa yetiyor.
Neden beni aldınız?
Hadi bakayım. Hayır la, ben 800'üm.
Ne?
Hayır 800 değil, arttırma.
800 değilsin.
Herhalde 730 falan.
Arttırma.
Tamam Helin bunda geçer. Baksana şimdiden 189 tane olmuş.
Ne?
Skor bak.
Hayır, o skor değil.
Ne o?
O saniye.
Saniye değil o.
Hayır ya. Skor bence o.
Ben yok.
Skor bence de.
Kameracık ben takıldı.
He. Devam et.
Bana ki. Bak mesela. Sen mi yaparsın? Sen araya bakıyorsun.
Ama telefondaki gibi kolay mı Helin?
Oo geçtim bile. Hayır.
Telefon daha kolay.
Değil mi?
Daha zor.
Evet.
Bilgisayarda biraz zor. Ama öyle oynaya oynaya öğrenirsiniz daha seri. Bak biraz öğrenmişsiniz. Bayağı geri gelmiş.
Yani ben çok bunu oynamıyorum ki.
Ben oynuyorum.
Ben de.
Mesela daha hiç oyun yokken ben bunu oynamıştım.
Aha az daha yakalanıyordun ha.
Bak bak bak.
Dünya sen de oynayacaksın tamam.
Elim bence beni geçti.
Bence de.
Geçti tabii canım.
100 kaç?
Aha uzun zıplama da aldı.
107. Oo çok kötü kaldı bu.
Yo.
Aha. Az daha yakalanıyordu. Az kaldı.
Polis tam yakalıyordu o.
Hadi.
Aa, skoru 1000 herhalde. Herhalde bu skor.
Bakacağız şimdi o mu değil mi?
Bence Elin kazandı.
Helin kazandı.
Belli.
Dünya oynamayı bilmiyor çünkü.
Helin robotuyla bir gece geçirecek.
Na sen her zaman geçiriyor.
Hayır şimdi kendi artık oynayabilir.
Ay zaten.
Işığını kendi yatağına koyabilir.
Hep bizim şeyin üstünde şuranın artık değil. Bakın 200 yaptım.
Atlas'la bak. Sana bir saldırıda götürsün Atlas'la.
Ne göstereceğim?
Bakın skor gelecek bende.
Yani böyle böyle atanıyoruz ya.
Ha.
Bak Helin.
Yani ölmüyoruz.
Yakala lan.
Yalnız Dünya senin boğazın çok kötü olmuş. Sesin değişmiş.
Evet
Hasta
Belli belli.
sesindeyiz.
olmuşsun.
Hı.
Abo. Ucuz atlattın Helin.
Biliyorum.
Ya 2000 oldu ya skor.
Aha.
Rekora gidiyor.
Ben rekora gittim bile.
He. O nereden çıktı öyle lan yukarıya?
Bakın ben.
Zıplama.
Aa, bir de şov yapıyor görüyor musun? <laughs> Yapıştı.
Şovu yarıda kaldı.
<laughs> Yapıştı. Şovu yarıda kaldı.
Kaçtın mı bekle.
Şovu yarıda kaldı.
<laughs>
Dur ben
Dur hediye de verdi.
Dur ya Ben açacağım.
Açtık.
Ne çıktı?
Para geldi.
Para geldi.
800 coin. 800 puan.
Asla asla.
Bakalım kaç yapmışım.
Uzak takılalım.
Aa, bu da bitmiyor.
Dur. Aha bu da.
Kaykay geldi.
Ayağıma başladım.
Hop hop.
Oo,
2000.
Ben geçtim.
2150. Evet İshak bu skorda sonra Helin'i geçi. Tamam sana.
Geçerim.
Tamam sana 100 lira para.
Sıra bende. Sıra bende.
Yemin et.
He ama geç.
Tamam dur.
He.
Dünyadan sonra. Dünyadan sonra ben bunu geçeceğim. İyi izle.
Tamam dünyada oyna. Dur dünyayı açalım.
Baba.
Sen
Evet dünya. Oho dünya sen bu oyunda bayağı zorlanacaksın.
dünya başta elendi. Kaldı 2.
Bekle. Bekle.
Kaldı.
Dünyanınki zaten sayılmıyor.
170.
170. Ya bence iyi.
Bence de iyi.
Devam et dünya.
170 skor iyi bence.
Devam et, devam et. Aferin kızıma.
Aferin. Daha telefonda daha güzel oynuyor.
Telefon daha basit çünkü.
Bilgisayarda bir sürü tuş var. Neye basacağını şaşırıyorum.
Dünyada sadece bir yönden gidiyor.
Sadece bunu.
Zaten zıplıyor.
<laughs>
<laughs>
Ege, dünya şöyle de
Dünyaya bak.
İsa dünyada seni geçerse var ya.
eğilebiliyor.
Bence bir hafta yemek yemesen. <laughs>
Ya artık. Oo 600 oldu.
Aa, dünya karşıya Aa, cama yapıştı. <laughs> Dur bakayım ben kaç puan çıktı kızım bu.
670 falan herhalde.
Bence de.
710.
700. Seni geçti lan.
711. Evet.
Az bir sıkıntı.
Ben 730'um.
Sen...
600 yapmış. 650, 650.
Dünya hadi bir daha.
730'du.
Dur dünya bir daha oynayacak.
650 yaptı.
Bu son el ha.
Dünya sen geçtin abi.
Hı. Tamam şimdi. Dünya sola geç. Aferin.
Sağ, sola dedi, sağa gitti.
Bir şey olmaz, gene doğru yaptı. Dünya sola... <laughs> Dün dünyaya ekstra bir hak veriyorum.
Pek o küçük diye.
Evet.
Şuna bas şuna.
Tamam şuna bas, şuna bas hemen gidiyor.
Oradan devam edebilecek.
Dur dur buraya geçelim dur.
Devam et.
Hah. Oyna dünya. Ha zıp zıpa dünya zıp zıpa.
Ya dur sakın zıplama zıplama zıplama. O zıp zıp değil.
Ya.
Allah!
Zıp.
<laughs> Geçti.
Şimdi ikisini de geçeceğim.
Tamam şimdi abin rekor kıracakmış. Evet İsa şimdi tekrardan elini geçmek için son elini
Baba.
Ama
kullanıyor.
Baba. Baba beni yukarı
ben de oynayacağım bir el daha.
Tamam sen oynayın.
Baba beni yukarı kal.
Ben de bir el daha oynayacağım.
Tamam oynarsın.
Baba hadi baba. Hadi.
Tamam kızım koyacağım bekle.
Lan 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 benim hatam, benim hatam, benim hatam.
Vallahi İsa sen bu gidişe geçemeyeceksin.
Lan oğlum adam ne biçim yürüyor?
Devam et.
Bir adamı iş.
Asla asla.
Helin 2149 yaptı.
Bu deniz sesi şarkıcı ama denizlerin sesi çıkıyor.
Arkadaşlar ben çok yaptım.
Ördeklerin sesi çıkıyor.
2049.
Bu da hadi
Aha vallahi bine geçtim bile.
Dünya anne ilacını verdi mi kızım sana?
demedim.
Ne alaka?
Tamam yemekten sonra versin.
Onlar bir kere tekrarda. Bende de 300, 1300 çıktı, doğru muydu?
<laughs> Hadi. Baba hadi. Baba hadi. Yapalım.
Hayır, bu şeyi göster, süreyi, süre.
Süre değil.
Hayır o değil, o değil, o değil.
Süre. Süre o.
Sende de öyleydi.
Kafası kafası sıktı.
Bakalım en sonunda kaç çıkacak?
Baba hadi.
Bence o kat ettiğim mesafe kızım.
Baba.
Bence de.
Süre olsaydı, puan olsaydı başta olsaydı.
Ondan sonra ben oynayacağım, bakalım beni geçebiliyor muymuş.
Baba.
Tamam kızım bekle, koyacağım sana.
Abo 2300. Elini geçti.
He bekle geçtim. Videoda belli olur. O kat ettiğim mesafe.
Herhalde.
Puan değil o.
Abo anahtar.
Ana anahtar.
Oldu. Ha.
Aa, bekle şimdi belli olacak. Dur.
Dur.
Hiç elleme dur. Kaç puanı?
Bir bak 13 mi çıkıyor?
He bekle sen.
2700.
Tamam. Geçemedin ki.
Geçtim.
Geçemedi. 2000.
2149'du.
Tamam bir de ondan öncesi vardı.
Tamam, o kaç yapmıştı?
Şimdi Helin sen bir sefer abine.
Baba.
2700.
Çık çık.
Ben sana dedim. Elin 2001.
Evet Helin şimdi abisini.
Ölürse biter ha.
He?
Ölürse biter. Valla ben eklemem ki. Valla ben
Tamam.
3 hakka yok mu?
Zaten Helin robotu kazandı.
2000
Bu sadece seninle aranızda olan bir duello.
ben yendim ki.
Baba.
Kaybetti robotu. Helin kazandı onu.
Tamam, robotu kaybettim ben de biliyorum.
Ya bana ne?
Ha şimdi de tamam kızım sen zaten
Bana ne?
Bakın takla açıyorum.
kazanmışsın.
Whee!
Eylül belki beni geçebilir. Ben 2000 kaç yapmıştım?
Sen 2700 tamam.
2750.
1000 olmuş zaten.
2750. Ölürse nane yedi.
He sen dua ediyorsun. Uğursuz.
Ya abim bana ne?
<laughs>
Abim bana ne dedi?
Evet öyle yaptım.
Alakası yok.
Ne ne? Ben onda demedim.
Ama Helin'e bir el daha verelim. Olmadı.
Ben onda demedim.
Vallahi ben yendim.
Oyna.
Ben onda demedim.
Tamam. Hadi bir daha tekrar direkt play'e bas.
Ya bana ne ya?
Play'e bas kızım. Neyse tamam hadi başla.
Ya bana ne ya? 2745 yapmışım.
Tamam zaten geçemedi ki. Bunda da ben geçemediler.
Arkadaşlar. Bak babamın kafasını elliyor.
He bekle geçelim.
<laughs>
Ben zaten eğlencesine oynuyorum bu sefer. Zaten geçtim bir şeyi geçtim.
Zaten sen ödüllü şeyi kazanmışsın.
Ben ödülü kazandım. Gerisi benim için hoş.
Ha, bu üçünü birden alıyor. Roket de aldı. Havalarda uçuyor.
<laughs> Ben helikopter oldum galiba.
Asla asla.
Abi deli hareketler yapma.
Asla asla.
Devam et.
Bir tane bak bir.
En kötü yerde doğdum.
Baba.
Abo 1000'e geldi bile.
En
Daha vakti
Baba.
kötü yerde
var.
Baba.
geldim.
Baba.
Ha, kızım. Efendim.
Ablam ördek gibi uçuyordu.
Evet.
Ördek gibi.
Anahtar alıyorum.
Oyunda uçuyor. 1370 oldu.
Evet.
2745.
Daha bir puan, daha bin, daha var Helin.
Daha var.
Az kaldı kızım.
Daha bakalım 700'e 745'e gelirse son bir puan.
Biliyorum.
Aha son bir puan.
Ne baba?
Son 1000 puan. Hadi bakayım.
Bas.
Geçecek ya ben biliyorum.
Oy, aa, geçemedi gene.
Ya abim ben böyle küçük ben yaptım.
<laughs> Kaybetti. Hayır öyle yapmak yok.
Ben onu da yaptım mı?
<laughs>
Tamam o zaman bir dahaki videoda şey yapalım. Başka oyun çekeriz.
Ama bak geçtim 1900.
Evet hediyeli sen geçtin ama.
Yo 1905 olsa Galatasaray.
Tamam mı? Evet bir puanla kaçırmışsın Galatasaray rakamını.
<laughs>
Vallahi.
Şimdi videomuzun sonuna geldik. Böyle videolar için ne yapsınlar?
Like
Like atıp.
Abone olsunlar.
Ama ben oynayacağım.
atsınlar, abone olsunlar.